Herkese merhaba. Ben Psikolog İlker Altmış. Bugün siz kıymetli dinleyicilerimizle Büşra Bayram'ın Türkçe'ye çevirmiş olduğu Depresyonda T M S Tedavisi başlıklı makaleyi seslendiriyor olacağım. Şimdiden keyifli yayınlar dilerim. Yayına başlamadan önce bu yayında transkraniyal manyetik stimülasyon kavramı kısaltılmış haliyle yani T M S olarak telaffuz edilecektir. Siz kıymetli dinleyicilerimizin dikkatine sunar, tekrardan keyifli yayınlar dilerim. Depresyonda T M S tedavisinin kullanımı. Depresyon, uzun süreli depresif mod olarak bilinen aktivitelerdeki ilgilerin azaldığı, günlük hayattaki bazı fonksiyonların bozulmasına sebep olan ciddi bir mental sağlık durumudur. D S M beşte bulunan beş ya da daha fazla belirtinin iki hafta içindeki varlığına göre depresyon teşhisi konmaktadır. Depresif mod ve anhedoni bu belirtilerden birkaçıdır. Majör depresyonun ikincil belirtileri ise iştahta azalma, kiloda değişim, uykuda zorluk, psikomotor ajitasyon veya retardasyon, yorgunluk veya enerji kaybı, düşünme kabiliyetinin ve konsantrasyonun azalması, değersizlik veya fazla suçluluk hissi ve intihar düşünceleridir. Genel popülasyonda yaşam boyu depresyon yaygınlığının yüzde on olduğu tahmin edilmektedir. Majör depresif bozukluk oldukça yaygın bir psikiyatrik bozukluktur. Psikoterapi, ilaçlar ve bunların kombinasyonu genellikle belirtileri kontrol etmede yetersiz kalmakla birlikte tedavi direnci depresyonu ile karşılaşılabilir. Bu, işsizlik süresinin artmasıyla birlikte fonksiyonların kötüye gitmesine, intihar fikrine, madde kullanımına ve ilişkilerde stabil olmamaya yol açabilir. T M S, tedavi direnci depresyonuyla karşılaşılan bireyleri tedavi etmede başarılı olmuştur. Literatüre göre T M S'ye cevap oranı yüzde elli ila elli beş, hafifleme oranı yüzde otuz ila otuz beş arasında değişmektedir. Majör depresyona sahip olan bireylerde dorsolateral prefrontal kortekste bu durumla uyuşan düzensizlikler görülmüştür. T M S depresyonun patofizyolojisini hedef alır ve dorsolateral prefrontal kortekste uyguladığı yüksek manyetik dalgalarla davranışsal düzenlemelere yardımcı olur. T M S, T D D hastaları için kısa manyetik vuruşlarla kortikal uyarıma yol açan ileri seviye bir tedavi yöntemidir. Tekrarlanan T M S vuruşlarının tekrarlanan tarzda uygulanmasıdır. T M S bozulmaya uğratmayan, uyarım için herhangi bir operasyon gerektirmeyen bir tekniktir. Bunun yerine elektriksel ve manyetik enerjiyi birbirine dönüştürerek elektromanyetik fenomene teşvik eder.
Elektromanyetik bir bobin kafa derisine yerleştirilir ve bu kortikal nöronları etkili bir titreşimle depolarize eden alanı kısa süreliğine oluşturur. Bu güçlü manyetik alan kafa derisinin yüzeyinde, cilde, kaslara veya kemiklere herhangi bir müdahalede bulunmadan elektrotsuz bir şekilde elektriksel uyarım yapar. Nöronal stimülasyonun uyarılabilirlik seviyeleri yüksek veya düşük frekanslar arasında düzenlenebilir. Üretilen manyetik alan yaklaşık bir buçuk Tesla'dır ve manyetik rezonans görüntülemenin gücüne benzerdir. T M S ile tedavi edilen hastalar üç ila altı hafta boyunca beş günlük tedavi seansına tabi tutulur ve sonuç olarak yirmi otuz seans almış olurlar. Sol dorsolateral prefrontal kortekste uygulanan yüksek frekanslı uyarım depresyon tedavisinde etkili olurken, sağ dorsolateral prefrontal kortekste uygulanan düşük frekanslı uyarım hem depresyonda hem anksiyetede etkili olur. T M S etkilerini araştıran çalışmalarda yirmi dört ile yetmiş beş arası on altı sağlıklı bireyde sağ ve sol prefrontal korteks incelenmiştir. Sol dorsolateral prefrontal korteksten uyarım alan bireylerde sabah kortizol hormonu seviyelerinin düştüğü görülmüştür. Ancak bu çalışma küçük bir örneklem grubuyla sınırlıdır. Yapılan birçok T M S çalışmasında remisyon oranı yüzde otuz ila kırk olan hastalarda sol prefrontal kortekse uygulandığında depresif ruh halinin tedavi edildiği görülmüştür. Antidepresanlara benzer olarak T M S'de etkisini sürdürmüş fakat daha az yan etki göstermiştir. Diğer çoklu çalışmalar T M S'nin remisyon oranıyla birlikte plaseboya göre dört kat daha fazla antidepresan etkisi gösterebileceğini bulmuştur. üç yüz yedi katılımcı ile yapılan bir çalışmada depresyon yoğunluğunun daha da azalabileceği gösterilmiştir. Dahası Hamilton depresyon ölçeğinde de bu gelişmeler bulunmuştur. Diğer çoklu kontrollü çalışmada majör depresif bozukluk tanısı konmuş ve antidepresanların yan etkisinden arınmış hastalarda T M S'nin etkisi incelenmiştir. Bu nedenle T M S uygulamasından dört hafta sonra Montgomery Asberg depresyon ölçeğinde incelenmiş ve büyük gelişmeler görülmüştür. Ancak bu çalışma plasebo etkilerini yaşayan hastalarınkine benzerdi. Başka bir çalışma uzun vadeli T M S'nin ve T M S sonrası antidepresan kullanımının etkisini kanıtladı. Beynin metabolik aktivitesiyle T M S'nin etkisini araştıran korelasyonel çalışmalar olmasına rağmen T M S'nin nörobiyolojik etkisini tam olarak anlaşılamamıştır. Bu, frontal kortekste hipoperfüzyon sergileyen, tedaviye yanıt vermeyenlerde T M S tedavisinin sonuçlarıyla doğrulanmıştır. T M S tedavisinde merkezi önemi olan nörolojik fizyoloji tepkilerinde tekrarlanan uyarımların plastisiteyi arttırdığı, uyarım kesilse bile etkisini sürdüğü görülmüştür. Bir diğer çalışma günlük T M S seanslarının kortikal aktiviteyi arttırdığı gözlemlenmiştir. Öne sürüldüğü üzere antidepresanlara yanıt verilemeyen durumlarda T M S psikoterapi ile ya da psikoterapi olmadan etkisini sergilemiştir.
T M S etkili ve güvenli bir uyarım yöntemi olarak kabul edilmiştir. Ancak tedavi uyumunu etkileyebilecek az sayıda yan etkisi vardır. Rapora göre geçici veya tekrarlayan baş ağrısı, kafa derisinde veya yüzde karıncalanma hissi oluşturabileceği bu yan etkilerin arasındadır. Nöbet aktivitesi nadirdir ve bir hastanın T M S sonrası otonomik sefalji geliştirdiği bildirilmiştir. Sonuçlar: Bir antidepresan olarak T M S'nin klinik etkisi kuvvetli bir şekilde gösterilmiştir. Tedavi direnci depresyonu hastaları için umut verici ve yenilikçi bir tedavi yöntemidir. Yalnızca hastanın süreklilik adına kliniğe gelip gitmesi uyum gerektiren bir süreçtir. T M S yeni nöronların üretilmesine teşvik edebilir. Gelecek çalışmaların tedavi direnci depresyonu hastaları için daha etkili bir sonuç almak adına T M S'nin uygulanması ve sınırlılıkları konusunda daha çok araştırma yapılması gerekmektedir. Herkese merhaba. Ben psikolog İlker Altmış. Bugün siz kıymetli dinleyicilerimizle Büşra Bayram'ın Türkçe'ye çevirmiş olduğu Depresyonda T M S Tedavisi başlıklı makaleyi seslendiriyor olacağım. Şimdiden keyifli yayınlar dilerim. Yayına başlamadan önce bu yayında transkraniyal manyetik stimülasyon kavramı kısaltılmış haliyle yani T M S olarak telaffuz edilecektir. Siz kıymetli dinleyicilerimizin dikkatine sunar, tekrardan keyifli yayınlar dilerim. Depresyonda T M S tedavisinin kullanımı. Depresyon, uzun süreli depresif mod olarak bilinen aktivitelerdeki ilgilerin azaldığı, günlük hayattaki bazı fonksiyonların bozulmasına sebep olan ciddi bir mental sağlık durumudur. D S M beşte bulunan beş ya da daha fazla belirtinin iki hafta içindeki varlığına göre depresyon teşhisi konmaktadır. Depresif mod ve anhedoni bu belirtilerden birkaçıdır. Majör depresyonun ikincil belirtileri ise iştahta azalma, kiloda değişim, uykuda zorluk, psikomotor ajitasyon veya retardasyon, yorgunluk veya enerji kaybı, düşünme kabiliyetinin ve konsantrasyonun azalması, değersizlik veya fazla suçluluk hissi ve intihar düşünceleridir. Genel popülasyonda yaşam boyu depresyon yaygınlığının yüzde on olduğu tahmin edilmektedir. Majör depresif bozukluk oldukça yaygın bir psikiyatrik bozukluktur. Psikoterapi, ilaçlar ve bunların kombinasyonu genellikle belirtileri kontrol etmede yetersiz kalmakla birlikte tedavi direnci depresyonu ile karşılaşılabilir. Bu, işsizlik süresinin artmasıyla birlikte fonksiyonların kötüye gitmesine, intihar fikrine, madde kullanımına ve ilişkilerde stabil olmamaya yol açabilir. T M S, tedavi direnci depresyonu